İlk egzersizimiz boynumuzu geriye doğru itme hareketi. Başımızın arkasından geçiriyoruz. Boynumuzu geriye doğru, burada şuraya dikkat ediyorsunuz. Burası düz bir şekilde olacak ve beş saniye tutup bırakacağız. İkinci egzersizimiz ise boynumuzu öne doğru götürmeye çalışacağız. Başımızı eğmeden. Herhangi bir yerden bunu kapının kirişine tutturarak da yapabilirsiniz ya da bir kişi size destek olabilir. Biraz gergin olacak. Hafif geriye doğru çekiyorum. Başımızı düz bir şekilde öne doğru aldık ve yavaşça bıraktık. Normal pozisyonuna getirdik. Geriye doğru götürmüyoruz. beş saniye tutup bırakıyorsunuz. Üçüncü egzersizimiz boynumuzu yana doğru götürme hareketi. Başımızı yana doğru yatırıp beş saniye burada tutacağız. Lastik bant bize direnç sağlayacak. Dördüncü egzersizimiz ise boynumuzu sola doğru yatırma hareketi. Bu sefer kendimiz tutarak gösterebiliriz. Boynumuzu sola doğru yatırıyoruz ve beş saniye burada tutmaya çalışacağız.